Geliyor, geliyor. <clears throat> Ya Afet Hanım, tam <laughs> anlatıyordunuz, lafınız yarım kaldı. E, bu Şeref Bey sizi niye aramış Allah aşkına?
Aman evlenmek istiyormuş.
Aa,
Ay yani ona uygun bir hanım var mı diye soruyor. Bu saatten sonra ona uygun hanım ben nereden bulayım?
yani nereden bulacaksınız? Ya bulamazsınız muhtemelen de ama gene de merak ettim. Nasıl biridir bu Şeref Bey?
Ee, çok iyi, kibar bir adam. Zavallının kimi kimsesi yok. Üstelik çok da zengin. Ama...
Ama ne ama?
Ama bir ayağı çukurda. Hık desen ölecek. Ya böyle bir adama e, kim talip olur ki? Ben. Sen mi?
Evet. Ben. Adam tam bana göre. Ay Afet ne olursun yap bu işi bak çok sevaptır.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.